Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yepyeni bir, yani ilk defa E F C Mobile yirmi dört video çekiyoruz ama olsun, ben önceden oynamıştım zaten oyunu. Merak etmeyin arkadaşlar. Bugün sizlerle E F C yirmi dört Mobile oynayacağız. Ee, birkaç maç atabiliriz. Onun dışında da çok bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Çünkü zaten pazarda da çok oyuncum yok. Onu size söylüyorum yani. Alacağım oyuncu da yok. Param da yok. Fakir. Ee, oyuncu satışı şey yapacağım da yok. Sterling aldım bugün işte. Onun dışında oyuncum yok. Başka alacağım. Takım kadrom böyle. Bu kadroyla e, geçen maç yenildim, evet, yalan olmasın. E, bu kadroyla güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Yani doksan dokuz gen olamay olamayabilirim. Çünkü bayağı oynamam lazım. Mesela en en iyisinden best'te yüz gen yapacağım. Ondan sonra De Jong'u değiştireceğim. De Jong'u değiştirip onun yerine doksan yedilik adam alacağım. Belki anca doksan dokuz olur. Yani çok sıkıntı. Yani şuradan baksam yok ya abi. Yok ki. Yok abicim. Yok yok yok. Yok yani. Yedeklerde adam yok. Hepsini sattığım için otomatik kur dediğimde beni, oha bu kadar mı fark ediyor? Oha lan, bak seksen beş gen nasıl çıkıyorum? Bak nasıl çıktı. <laughs> Oha bu kadar mı fark ediyormuş lan be. Evet. Uzatmalar. O zaman bana hiçbir şey çıkmıyor genellikle. Size çıkıyor mu? Ya da çıkıyor mu? Ya da çıkmıyor mu? Bakacağız. Yani size çıkıyor mu? Yorumlara isterseniz yazın. Bana çıkmıyor bakın. Bak nasıl çıkmayacak? Bak nasıl çıkmayacak? Ben nereden biliyorum? En azından yetmiş yedilik adam çıkıyor. O da iyidir. O da iyidir. Ona ben bir şey demiyorum. O da iyidir. Ee, o zaman bir maç atarım. Ben zaten e, ondan onu göstermeden önce birazcık efsane listesi ben kasmış olabilirim efsaneler. Evet, kastım zaten. Efsane listesine. Buradan kastım, takım doksan dokuz yani şeyini yaptım. Buradan aldım. Sonra bunları yaptım falan falan filan. Öyle gitti işte. Şunu bir daha yapabiliyor muyum bilmiyorum. Şunu bir daha yapabiliyor muyum ama. Yani mesela ikinci takım B takımını yapamıyorum. İkon galerisi var. Bunun dışında da çok da bir şey yok bence. Şöyle el fişi falan ya da yok. Gerek yok. İkon galerisine tıklarım. Ana. Ana zaten bir şey yok. Görevler vardı. Onları da yaptım. O yüzden sıkıntı yok. Her gün girip yani girmeye çalışıp söyleyemedim, pardon arkadaşlar, özür dilerim ama girmeye çalışıp şuradan Mascherano almak istiyorum ya da bu görevleri yapmak da istiyorum. Bak bu görevleri yapmak istiyorum. Bu görevleri teker teker her gün günlük görevlerden yapmaya çalışıyorum da zaten. Yani kaka var alamam.
Ee, doksan sekiz ama alamayabilirim. Şuradan Dudek'e Uğurcan'a bassam Dudek'te olursa doksan sekiz olur. Güzel olur. Olmazsa kötü olur. Mesela yani. Zaten benim şeyim de yok. Bitti bugünlük. Şunları yapmaya çalışıyorum. Olmuyor. O zaman girelim. Ne kadar kötü oynadığımı da görebilirsiniz. <laughs> Ne kadar kötü oynuyorum. Onu da görün zaten. O kadar kötü oynuyor bak abi. Abi verdiğin rakibe bak ya. Ha ben olmuşum. Ben pardon ben Real Madrid'im doğru ya. Abi orta saha çok çöp. Ben o adamdan daha iyi olmama rağmen nasıl bak onu koyuyor bana görün şimdi. Adamdan daha iyi olmam, genim daha yüksek olmama rağmen nasıl koyuyor bakın şimdi bana. Lan ne kadar ben iyi bir yineymişim zaten. Ama bana o kadar iyi koyacak ki şu an. Bak bak iyi izle. Daha santra bile vuramıyorum. Hayda oğlum internet. Ben daha santra best'e gidiyor abi. Ah. Uf. Çok iyi oynuyor. Vallahi abicim. Bebelak benden daha iyi oynuyor. Anam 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 anam. Anam anam. Oğlum adam nasıl kayıyor? Kay, asıl kaymıyor ama. Bak Bellingham'dan kay. Abo. Ha, abo. Bak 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 defansa bak. Bergkamp. Bergkamp'tan yedik. Joao Felix'ten çalımı da yedik. Oradan yaptık. Oradan çıkart. Abicim defansın güzelliğine bakar mısın ya? Ben işte bu defansı seviyorum be. Bas. Vur. Vur be. Gol be. Lay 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 lay. Gol be. Oh abi. Çok iyi. Burada Uğurcan yerine bana kaleci önerinizi yazabilirsiniz yoruma. Tabii ama param da olacak. Yani Uğurcan'dan çok daha iyi mesela. doksan yedi gelmiş. Ben bakacağım tabii videodan sonra. Yani kaleci bak araştırmıyorum. Ben sol kanadı aslında orta saha mı araştırsam diyorum ki. Ben de sol kanat araştırıyordum. İlk önce sol bek araştırıyordum. Grimaldo'yu satacaktım on altı milyona. Çıktım doksan sekizlik mor yükseltilmiş. Ee, Ferdi Kadıoğlu alacaktım. Sonra sol kanat alayım derim. Sol kanatım düşüktü çünkü. Yani doksan dörtlük sondu. O yüzden değiştirdim. Yükselttim öyle yani. Van Dijk çok iyisin. Abicim ama hayır. Taç bizde değil, adam bozdular. Ya da adam boz. Bizim adam kötü. Bak Joao Felix. Of Van Dijk ne kaydı be. Arkadaşlar o kadar kötü. Evet. Şu, bu adamdan öğrenebilirsin. Tezgah lan bu. Oha oğlum. Tezgah lan bu. Lan tezgaha getirildim. İşte bak abi bu şutu kurtarabilecek bir adamla adam neden geçiyorsun? Bu şutu kurtarabilecek bir adam lazım abicim bana ya. Belki arkadaş olur ben.
Aha bak bak bak. Sterling orada adam var ya hani. Hani vardı ya. Alır mıyım lan Laporte? Lan kırmızı kart neden attın bana? Ben kırmızı kartı neden alayım? Ayıp oldu ama şimdi. Pan pan, e, pan. Uf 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 uf. Ver bakayım. Uy, pasa gel. Real Madrid. Tezgah. Tezgaha getirildim lan. Uf. Bitir bitir. Lan bitir ha. Ben aslında ben orada atak yapsam bitirirdi işte. Max oyuncu. Ben kurtarıyorum Santra'yı. Engin futbol bilgimde ben yok ben kullanmıyorum. Ya ben neden kullanmıyorum ya? Bak bak bak. Livakovic. Uf uf uf. Real Madrid gözleri şaşkın. Uf. Uf uf. Ya oğlum ya neden böyle oynuyorum ben ya? Abicim neden adamın yanından geçiyorsun? Uf, beste gel. Uf, gole gel. Ama aslında tutmuştuk da ne? Yani atmıştık da. Adam çıkardığı için Luis Figo'ya kay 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 kay. Oğlum öyle kayılır mı? Kayıyorsun adama kayıyorsun, topu alıyorsun ama topu alamıyorsun, adam veriyor. Ya ben ne diyorum ya? Bak bak bak. Üf. Hareketlere bak, Sterling'e ver. O da çalımını az atamadı ki. Sterling nasıl koşuyor mu? Ellerini havaya kaldırmış. Hayır, hayır, hayır. Lan! Adamın yüzlük adamından iki tane gol yiyip durdum ya. İşte ben ne dedim? Adam bana koyacak demedim mi? Koydu işte. Ben, beni en, abi Engin E F C yirmi dört mobile oynayış bilgilerimle benden bu iyi oynayışları iz, izleyebilirsin. O kadar iyi oynuyorum ki şu an ama internet var ya. Yani <laughs> kaybedince <laughs> benim suçum değil diye bir yerden. Abicim nasıl atıyor ya? Hayır onu, bizimkiler e, bacakları elleri değişmiyor. Abi ya. Allah aşkına bu nasıl gol abi? Bu nasıl? Ne, neden geçtim golü? Neden geçtim? Neden geçtim? Ya bir de dislike atıyor. Ben sana dislike atarsam şimdi. İşte ben yeniyorum. Skor tam tersi. Kol bozuk arkadaşlar. Kol bozuk. Lütfen şey zannetmeyin ya. Bak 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 dislike. Dislike. Ben yeniyorum ya şu. Abicim neden bestim böyle bir çılgınlık var ya? Ya hepsi bana oynanıyor. Tezgah bu ya.
Arkadaşlar bir tane de hazırlık maçı atar. Ya abi. Yani işte ben size demedim mi koyacak bana diye. Bak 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 üç bir üç bir bak. Böyle abi şortsuzda onunla Baba Piro oynayanlar var ya, ben onlar değil. Ben Baba Kiro oynuyorum arkadaşlar. Abi on sekizinci dakikada attım sonra full yedim ya. Adam artıyor abi. Adam hakkı olmayan kupa. Ya ben oynayamıyorum belki hani. Hani ben oynayamıyorum belki. Ya abi ya. Canım sıkı B S'ye giresim. Oğlum ya. İpucu göster bakayım. Allah Allah. Vivian. Bak bak bak. Arkadaşlar buradan açıyorum. Ee, maç her an okuyamıyorum. O çıkıyor. Ondan sonra buradan da chat çıkıyor. Yani arkadaşlar chat de. Bakayım. Abi ben ne istiyorum bilmiyorum abi. Oyun şeyi de yok ki. Doğru düzgün. Yani adam satsam satamam. Bir şeyler arasam yapamıyorum. Güneş ışığı topçulara gidiyormuş. Onun yerine ne gelecek acaba? Merak ettim. Şimdi merak ettim. Ne gelecek? Sonra kahramanlar varmış. Hani yok oğlum, kahramanlar da yok. Ya arkadaşlar bu bitmiyor mu arkadaşlar bu mücadele ya? Bitir şu mücadeleyi. Ben sevmiyorum, istemiyorum belki ya. Hadi bir tane de karşı atak oynayalım, ondan sonra da videoyu bitirek. Belki bir tane daha video gelir sonra. E, gelir belki ama. Ama aa, tamam, Allah'tan benim fırsatlarım güzel ya. Allah'tan fırsatlarım güzel ha. Abi yine adamın yüz kadar bana yeter ya. E benim sanki yok. Şöyle yaslan, yaslanmıyorum ki, oturuyorum. Bak bak bak, Oven Baba Piro. Oven Baba Piro. Abi adam ittirdi penaltı. Bak nasıl yenileceğim onu da izleyin zaten siz şimdi. Bak bak bak. Uy ne koydun. Ama abicim şöyle şimdi. Karşı atakta vurabiliyorsun. Çünkü atakları full sen yaptığın için. O ne lan? Atakları full sen yaptığın için öyle. Diğerkinde atakları sen yapmıyorsun. Oynuyorsun öyle yani. Sen de küçük adam ben görmediğim için. Bir de neden böyle koşuyorsun? Sterling senin çalımlı olman gerek mi oğlum? Sen boşuna aldık. Uy. Abi adam atıyor. Adam atıyor. Tezgah lan bu. Piu.
Ay, al. Oldu mu şimdi bu? Heh. Arkadaşlar ben bu arada bilgisayarda oynuyordum. Hiç oynayamadım fark ettim. W A S D'ye basıyorum adam bak S'ye basıyorum adam yukarı gidiyor. <laughs> O kadar kötüyüm. Ve gittim yanlışlıkla Vinicius Junior'la orada röveşatadımsı, voleylimsi bir şeyler attım. Ben nasıl attım ben de bilmiyorum. Yani attım. E, Vinicius sonra kendi Vinicius Junior kendi kendine bildiğim bir röveşata falan çekti öyle. Öyle yani. Hadi atama. Atamadı be. O zaman e, bitirelim videoyu ya. O zaman diğerki videolarda görüşmek üzere. Belki bugün bir tane daha video gelir. Bilmiyorum. Ama sessiz video gelebilir. Onun için ben söz veremem. O zaman bu videonun burada sona ersin. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.